Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin siretini, mübarek hayatını öğrenirken bir başlık açmalı. Bütün hocalar, din adına derdi olanlar, öğretmenler, nesil yetiştirmek isteyenler hepimiz için. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme asabına, ailesine eziyetler yapıldı. Psikolojik eziyetler yapıldı. Ekonomik eziyetler yapıldı. Sosyal eziyetler yapıldı. Bunları çok yoğun bir şekilde bilgi olarak dar ağacımızda tutuyoruz. Dağarcığımızda tuttuğumuz bu bilginin bize pratik olan şöyle bir sonucu olması lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona eziyet yapılırken şöyle bir siyaset gütmüştü. Dolayısıyla ben de psikolojik, sosyal veya adı ne olursa olsun bir eziyetle karşılaştığımda dinim uğruna dikkat etmem gereken şeyler şunlardır diyebilmeliyiz. Birincisi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ekonomisi iyi gitmeyen bir devletin başına geldi de halk ondan hesap soruyordu şeklinde bir sorun yaşamadı. Allah onu gönderdi. Celle Celaluhu. Allah'a çağırdı. Geçmiş birikimleri itibariyle Allah'ın çağrısına cevap vermeyi kabul etmeyen toplumu da ona eziyet etti. Meselenin özeti bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kendisini gönderen Allah, üzerlerine geldiği kimseler Allah'ın kulları ve davet ettiği din, şeriat Allah'ın şeriatı. Sorun toplumun yok demesinde en tabii yapması gereken şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dönüp Allah'a sığınmasıydı. Ve onu yaptı. Taif'te çok canlı bir örnek olarak bildiğimiz için zikredebiliriz. Taif'te Allah adına gidip davet etti. Gelin iman edin dedi onu taşladılar. Kanattılar mübarek derisini. Peki o ne yaptı? Döndü Rabbine sığındı. Üzüm kütüğünün altına oturdu. Beni kime bırakıyorsun Rabbim dedi. Sen razı olacaksan benim bir derdim yok. Tamam gel dedin geldim buraya. Anlat dedin anlattım der gibi Rabbine döndü. Bugün hocasından, davetçisinden, yazarından bütün İslam derdini taşıyorum diye iddiası olanların düşünmesi gereken bir nokta budur. Madem sen Allah için bir iş yapıyorsun. Yaptığın işte derdin Allah'ın rızasıdır. Cenneti kazanmak istiyorsun. O zaman çok rahat bir şekilde tıkandığın yerde Allah'a dönmelisin. Allah'a nasıl döneceksin? İltica edeceksin. Yani sen verdin, verdin ya Rabbi bu görevi. Öyle iman ediyorum. Dinim için çalış dedin. Çalışıyorum. Gelebildiğim bu kadar oldu. Diyeceksin. Bu dua ederken, zikir ederken, sesli sesli ağlayarak Kur'an okurken, istişareler yaparken, yeni meseleler, çözümler ararken her yerde belli olacak. Allah'ın görevini, verdiği görevi yapan biri tıpkı patronuna teşbih ve la temsil. Rapor sunan bir mühendis gibi yaptım böyle oldu diye bilmeli namazında. Sabah namazından sonraki duasında, herhangi bir duasında. İkincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yani bu 23 senelik eziyetlere karşı neler yaptı? İkincisinde sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz tam anlamıyla sabrı uyguladı. Dolayısıyla çatlamadı. Dolayısıyla kendisini kahretmedi. Çünkü sabır, başka bir işim yok, benim görevimdir düşündü. Sabrı namaz gibi gördü. Sabrı hac etmek gibi gördü. Ve saldırılara karşı geniş bir sabır göğsü kullandığı için düşmanları çatladı, o çatlamadı. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Üçüncü olarak insan olduğu için neticede insanın kullanabileceği dayanakları kullandı. Mesela amcası Ebu Talib'i destek olarak kullandı kendisi için. Nitekim Ebu Talib ölünce de sıkıntısı daha fazla arttı. işte Taif'e gitti. Hatice anamızı, hanımını destek olarak yanında bulundurdu. Dolayısıyla bir erime nedeni olmadan, bir taviz vermeden, ana çalışma metodundan taviz vermeden, insani birikimlerden, desteklerden istifade eder Allah'a davet eden. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz istifade etti. Ebu Talip örneği çok önemli. Burada bütün istifade ettiği kimseleri saymıyoruz. Ana bir başlık açtık insani destekleri kullanabilir dedik. Ebu Bekir radıyallahu anh da var o desteklerden birinde. ilk iman eden olarak Ali radıyallahu anh var. Yani genç yaşta genç enerjisiyle yanında bulundu. Ama ana başlığımız bizim ben tek başıma yapacağım şeklinde bir politika yanlış. Hatice'n de olacak, Ebu Bekir'in de olacak, Ali'nin de olacak radıyallahu anhum. bu Talib'in bile olacak ama Ebu Talib seni etkilemeyecek. Sen bildiğin doğruyu söyleyeceksin. Dördüncü olarak sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 23 yıl ona doğru hücum eden sıkıntılara karşı ne dedik? Allah'a sığınmasını bildi. Sabırla donandı. Maddi imkanlarını iyi kullandı. Amcasından istifade etti. Dördüncü olarak affetti, bağışladı. Ne oldu peki? Affedip bağışlamakla çok insan kazandı. Sizin sabıkanız çok derin deyip kazanılacak binlerceyi öte tarafta bırakmadı. Anne ve baba için de geçerli bu. Geçmiş sabıkasını çocuğun abartıp durursa belki yarın iyi bir mümin olacak, hiç bir zararı olmayacak, hatta çok faydası olacak bir delikanlıyı, bir kızı kaybedecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda haccı okurken karşısında onu dinleyen on binlerin içinde büyük oranı affedip kazandığı kimselerdi. Kazanırken böyle kazandı. Hem içinde onlara karşı bir soğukluk beslemedi. Amcasını öldüren vahşiyi bile affetti. Kazandı. Sürekli kazandı böylece. Ve beşinci olarak da sallallahu aleyhi ve sellem kürsüsünde oturup oraya gelenlere vaaz etmedi. Bütün fırsatları değerlendirdi. Orada panayır var oraya gitti. Burada bir düğün var onların düğününe katıldı. Her yeri değerlendirdi. Mescidini de merkez olarak kullandı. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.